Evet, tuzlulardan yine e, Eti'nin katmer krakeri var. Valla ben bunu hayal meyal hatırlıyorum. E, çok fazla yemiyordum herhalde küçükken. Çok fazla hatırlayamadım yani. Ülker'in taç krakeri vardı. Onu çok yerdik. Bu da herhalde Eti alternatifi onun. yüz seksen gram. E, bunun fiyatı üç lira elli kuruş. Kalorimiz de burada. dört yüz yirmi beş kalori yüz gramda. Buradan açınız. Evet, bu da çizi gibi, taç kraker gibi tuzlu krakere benziyor. Deneyelim bakalım. Valla bu pek hoşuma gitmedi ya. Biraz böyle bayatımsı bir yapısı var. İlginç. Yani dokusu da birazcık farklı. Normal bu çizilere, krakerlere göre. Taç krakere göre falan. Ama pek hoşuma gitmedi maalesef. Başka tuzlu neyimiz var? Ona bakalım.